Okul başkanı olarak teklif vereceğim. O dersin hocası yoksa o dersin sınavı da olmasın ya.
Evet ya. Refika Hanım neydi öyle? Geriliminden bildiğimi de unuttum.
Ama helal olsun. Torunlarına yüz vermedi. Kimseye iltimas geçmedi.
Yarın mı? Yok daha neler.
Ne oluyor Asya?
Karşılaşma yarına alınmış.
Nasıl ya? Beş gün sonraydı.
Kesin yaygaranın işidir bu.
Ha? İyi rakip lafın üstüne gelirmiş. Arkadaşlar, değişiklik olsun diye bir gün dolap çevirmeden durmayı denesenize.
Yine neyin gerginliği bu tatlım?
Aa, niye öyle söylüyorsun kardeşim? Belki yalnızca sınavları kötü geçmiştir. <laughs>
Bırakın saf numaralarını. Beş gün sonraki karşılaşmayı yarın aldırmışsınız.
Ne? Yarın mı? Yarın olmaz, yarın benim işim var.
Daha da önemlisi, yarın coğrafya sınavı var. Çalışmamız gerekiyor.
Yani karşılaşma tarihini siz değiştirmediniz.
Hayır.
Kim değiştirdi abi o zaman?
Kasırga tayfası. Cihangir Hoca hemen sizi spor salonunda bekliyor.
Yürüyün arkadaşlar. Belki Cihangir Hoca işin aslını biliyordur.
Çocuklar, size de çok güzel bir haberim var.
Hocam, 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 hocam,
Hocam,
Hocam.
Hadi dur dur.
Hocam.
Karşılaşmanın zamanını değiştirmişler.
Kesin Salih Hoca'nın işidir. Hazırlanmayalım diye tuzak kurmuşlardır.
<laughs>
Hocam niye gülüyorsunuz? Tuzak bu. Yarın karşılaşma olamaz.
Evet hocam.
Yo olur, bal gibi de olur.
Yoksa siz mi değiştirdiniz hocam? Sebep?
Sebep? Karşılaşmayı ikinci kez kaybetmenizi istemiyorum. Bu sefer biz kazanacağız.
Affedersiniz de hocam. Karşılaşmanın yarın olmasıyla kazanmamızın ne alakası var?
Çok alakası var Süslü. Çünkü Salih hocanızın onları yarına kadar çalıştıracak vakti yok. Şu karşınızda görmüş olduğunuz dahi Salih hocanızın vaktini çalacak şeyler yaptı. Bak biz ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yarına kadar hiç durmadan çalışıyoruz.
Hayır hocam olmaz. Çünkü yarın coğrafya sınavı var ve çalışmamız lazım.
Çok sorun değil. Ben size coğrafyada çalıştırırım. İkisi birlikte benim okçuluğum kadar coğrafyam da iyidir. O zaman coğrafi keşiflerden başlayalım. Mesela bizim Kristof, tamam mı?
Bir dakika hocam.
Ha.
Kristof derken Kolomb mu?
Evet, Kristof Kolomb. Kim olacak başka? Çok bilmiş. Biz de onu anlatıyoruz işte. Bana odaklanın, bir yandan da atışlara odaklanın. Anlatıyorum bak. Şimdi bu çocuk çok heyecanlı bir çocuk. Tamam mı? Küçüklüğünden beri öyle zaten. Ondan sonra bakkala bile gitmez. Şuraya gitti sen gitmez, ben Hindistan'a gideceğim diyor. Niye gideceksin diyoruz. Yeni yollar keşfedecekmiş. Yani zaten gitmiş, yanlışlıkla Amerika'yı keşfetmiş. Çek.
Tamam mı? Bir de krallardan para istiyor. Gidecek tabii, parası yok bunun. Hatta sizin sultan... E, e bizim sultan ikinci Beyazıt'a gidiyor. At. Tamam hadi değiş. Sıradaki gelsin. Size gelin. Gidiyor. Bana diyor gemi ver diyor, para ver diyor. Takmıyor bunu sultan tabii. Ne takacak? Ben de takmıyorum. Biz de diyorduk buna ya. Ya işin gücün yok mu? Bu zamanda sen niye bunlarla uğraşıyorsun diyorduk. Dinlemiyordu. Gitmiş işte Amerika'yı keşfetmiş. İyi yapmış. Ne diyeyim yani işte.
Hocam ya ne güzel anlatıyorsunuz böyle şakayla karışık. Sanki gidip o zamanlarda yaşamış gibi.
He.
Keşke bütün dersleri siz anlatsanız.
He, işim gücüm yok, onunla uğraşacağım. Hadi çek. At. Ee?